Gidiyor bir tane bir proje gibi bir şey yapıyor. Kamu özel işbirliği projesi diyor adına. Onu diyor, bunu diyor. Bir şekilde zaman kazanarak ve dünyanın en pahalı zamanını kazanarak bunu da bizim sırtımıza yük. Yani biz öldük, çocuğumuz devam edecek. AKP iktidarının yaptığı bu şeyleri ödemek için. Bu iktidarın yaptığı şeyleri, hatalı kararların bedelini ödemek için bizim ömrümüz vefa etmediği yerde çocuğumuz ödeyecek. Onunki vefa etmezse onun çocuğu ödeyecek. Ya bu durumdayken hala kalkıp da işte kardeş işte enflasyon da düşüyor. İşte sıkıntısı bir şey. Ya ne sıkıntısı Allah'ını seversen. Ben şimdi market pazar gezmeye bayılırım yani. En sevdiğim şeydir. Gezerim, fiyatlarına bakarım, karşılaştırırım. Sadece böyle lüks olan yerler değil. Yani en ücra köşelerdeki marketlere de girer çıkarım. Onların fiyatlarını da karşılaştırırım. Vallahi de billahi de geçen ayla arasında en az %10-11 fark ediyor gıda, biliyor musun? Resmen fark ediyor. Ben bunu görüyorum yani. Hani aldığım ürünlerin hepsi aynı şeyler zaten. Bir de mesela işte marketlerden alıyorsun, fişlerini alıyorsun, karşılaştırıyoruz. Bir de mesleki deformasyon mu dersin, ne dersin? Karşılaştırıyoruz, bakıyor, oğlum fark etmiş, bazı ürünler %15 fark etmiş.